Geçtiğimiz günlerde Tyson Fury Deontay Wilder maçlarını tekrardan izlerken uzun zamandır boks videoları yapmadığımı fark ettim ve Deontay Wilder'ın kendini kaybettiği anları sizler için derledim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi ve bir de videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Deontay Wilder ve Luis Ortiz maçı boks dünyasındaki en iyi maçlardan biri olabilir. Öyle ki bu maçta hem Deontay Wilder'ın çenesinin sağlamlığını gördük hem de Luis Ortiz'in yıkıcı yumruklarını. Wilder bu maçtan önce 39 maça çıkmış ve 38'inde rakiplerini nakavt etmişti. Luis Ortiz ise hem ters gard hem de 28 galibiyetinin 24'ü nakavt. Herkes bu maçın 12 round gitmeyeceğini biliyordu. İlk 4 roundda iki isim de normal ilerlerken 5. roundda Wilder vitesi öyle bir arttırdı ki gelin bakalım 5. roundda neler yaşanmış.
Ortiz'in de şakası yok. Ve Wilder'dan sağ direk geldi. Ortiz de savaşıyor. Bana mısın demiyorlar. Deontay Wilder'ın en büyük özelliklerinden biri bu. Saldırdı, yıktı, hakem araya girdi.
Wilder öyle bir sağ direk çıkarmıştı ki Luis Ortiz ne yaşadığını anlayamamış ve kendini yerde bulmuştu. Deontay Wilder'ın kendini kaybettiği an bu değil. Bunları sürekli yapıyordu aslında. Asıl olay 7. roundda Luis Ortiz'in açılması. Ortiz öyle yumruklar çıkardı ki hakem araya girmek ile girmemek arasında gitti geldi. Wilder neye uğradığını şaşırmış, round sonu zili çalmış, iki isim köşesine geçerken Wilder kafasını sallayarak hiçbir şeyim yok diyordu.
Rakip çıkmadı. Sağ direk geliyor tekrar. Bir sağ direk daha. Balyoz gibi vuruyor. Luis Ortiz de soluyla vurdu. Bir sağ kroşe vurdu. Deontay Wilder yıkılıyor. Sevgili izleyiciler, olay var olay. İnanılmaz bir an bu. Sağ direk geldi. Tempo, bir sol direk daha. Luis Ortiz yıkıyor. Arka arkaya yumruklar. Deontay Wilder şampiyon zor durumda. Hakem araya girmek için fırsat kolluyor. 15 saniye var. Dayanması lazım. Şu anda 10 saniye var. Bir daha gitti. Sarılmak zorunda kalıyor. Luis Ortiz. Bir sağ kroşe daha vurdu. Çenesinden yakaladı, bitti. Aman Allah'ım, nasıl bir maç bu?
3 round sonra Deontay Wilder önce bir kontra çıkardı, sonra aldı Ortiz'i yere fırlattı. Ardından sokakta kavga edermişçesine yumruklar çıkararak Luis Ortiz'i her şey için pişman etti.
Daha önce bir boksörün koşarak rakibine vurduğunu gördünüz mü? Koşmak derken bundan bahsediyorum. Deontay Wilder 2015 yılında Eric Molina ile karşı karşıya geldi. Eric Molina ikinci ve üçüncü roundlarda iyi yumruklar çıkarmış, hatta çıkardığı bir yumruk Wilder'ın dizlerini bir anda çözmüştü. Bir sonraki roundda önce sol ardından sağ kroşe çıkaran Wilder roundun bitmesine 7 saniye kala Eric Molina'yı yerle buluşturmuştu. Bununla da sinirini çıkaramayınca 5. roundda Eric Molina'nın gözünü açtırmamış, peşinden koşmuş ve onu bir kez daha knockdown etmişti. 7. ve 9. roundlarda da Eric Molina'yı sallandıran Wilder 9. roundda Eric Molina'nın fişini çekmişti. Deontay Wilder ile daha önce kimse 12 round boyunca dövüşmemişti. Ta ki Stiverne maçına kadar. Bu ikili arasında yaşanan ilk maç 12 rounda gitmiş ve Wilder kariyerinde ilk defa bir maçı hakem kararı ile kazanmıştı. Luis Ortiz maçı bir kez ertelenince Stiverne'ı adeta bir yem olarak Deontay Wilder'ın önüne attılar. İlk roundda Wilder'ın elleri aşağıda, birkaç saniye Stiverne'ı izledikten sonra öyle bir saldırdı ki ilk round bitmeden Stiverne knockout oldu.
I knew he wasn't ready for me. This is not who y'all met back in 2015.
Deontay Wilder ve Arthur Szpillka maç öncesi basın toplantılarında tartışmışlar ve birbirlerine küfür etmişlerdi. İki isim de birbirini sevmiyordu. Wilder'ın özünde ne kadar agresif olduğunu hepimiz biliyoruz. Bir de karşısında sevmediği, ona hakaret eden Szpillka vardı. Arthur Szpillka öyle kolay yakalanan bir boksör değildi. Üstelik ilk roundda Wilder'ı da yakalamıştı. Roundlar ilerliyor, ilerledikçe Szpilka'ya yazılıyordu. Fakat isterseniz 12. roundun son 10 saniyesinde olun. Rakibiniz Deontay Wilder ise hala hiçbir şey bitmemiştir. Wilder 9. roundda kimsenin beklemediği bir anda Szpilka'yı öyle bir yakaladı ki Szpillka iyi götürdüğü maçın sonunda kendini hastanede buldu. Deontay Wilder Szpillka maçını köşede izleyen isimlerden biri de Tyson Fury'ydi. Fury son zamanların gelmiş geçmiş en iyi ağır sikleti desem abartmam sanırım. Tabi bu maçın üzerinden bayağı zaman geçmiş, Tyson Fury depresyonunu atlatmış, boksa geri dönmüş ve Deontay Wilder ile maç için anlaşmışlardı. 1 Aralık 2018 yılında iki isim karşı karşıya gelmişti. Tyson Fury Wilder'ın diğer rakipleri gibi değildi. Boyu uzun ve Wilder'dan daha teknikti. Maç boyunca Deontay Wilder Tyson Fury'yi yakalayamadı. Kopardı ve Tyson Fury'nin kafasının üzerinden onu yakaladı. Knockdown olan Tyson Fury ayağa kalktı ve Wilder'ı sallandırdı. Her şey üst üste geliyordu. Tyson Fury knockdown olmasına rağmen bastırıyor, dilini çıkarıyor ve Wilder ile adeta dalga geçiyordu. 12. roundda Wilder'ın ipleri bir kez daha koptu. Önce sağ, ardından sol kroşe ile Tyson Fury'ye yeri öptürdü. Kabul edelim veya etmeyelim, Tyson Fury knockout olmuştu. Eğer hakem geç saymasaydı. Deontay Wilder'ın her zaman izlemesi çok keyifli bir isim olduğunu söylemiştim. 15 Ekim 2022'de Robert Helenius'u da knockout etti ve skorunu 43 galibiyet 42 knockout'a getirdi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük benden bu kadar. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve görüşlerinizi de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.